I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder.
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Show them.
Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Akali aldım, Akali oynayacağım. Yine tilt edecek bir maçta karşınızdayım da. SA yazarak başlıyoruz ilk önce. Taktiği söyleyeceğim, merak etmeyin, her şeyi ayarladım, düşündüm, taşındım. Bak, aleykümselam yazısı geldi. Şimdi arkadaşlar, dur verir misiniz? Beni yormayın. Tamam, birazcık geç yazıyoruz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Da ömrüm nerede? Ömrüm gel bakayım kardeşim. Gaza gelerek başladım. Böyle mesajları baştan söylüyorum arkadaşlar, ciddiye almayın. Şu an yapacağımız olay karşımızdaki oyuncuları tilt etmek ama. Cancım selamünaleyküm kanka. Flash'ını aldım. Şimdi şu lane'de onun kafasına vuracağım da erikleri yemeye gitti. O yüzden bir ben de yiyeyim. Öyle oynayalım. Oğlum aslında çocuk level 1 aslında. Tak diye flash'ı koyman yok mu diyecektim. 2 level oldu. Kanka sen niye böyle hareketler yapıyorsun be? Ömrüm. Oğlum hey! Çıldırtma beni. Neden böyle hareketler yapıyorsun? Şimdi tamam. Şey yapacağız. Adamları tilt edeceğiz ama ondan önce biraz fokus da gerekiyordu. Lane'de çocuğu kestik. Şimdi resete giderken yazacağım da şurayı da alayım arkadaşlar. Sizler de o süre zarfında like atmadıysanız, hala like atmadıysanız arkadaşlar bir like'a basarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Lane leş gibi kaldı ya. Yani bak bir tane gülücüğü koyuyorsunuz. Daha sonrası zaten gelir diye düşünüyorum da. Keşke bir anda orada olsam. Bu oyuna bir teleport gelmesi yok mu ya yetenek olarak? Hani Zhonya falan alıyoruz ya, o şekilde bir teleport gelse. Zhonya demişim. Ignite var ya, ondan bahsediyorum, pardon, zaten o şekilde var ama benim istediğim şey bitkinlik misali teleport atsak var ya, işin dengesi vallahi değişir de. Bro sen niye hala bana agresif yapıyorsun? Şen! Ömrüm gel bakayım buraya.
Şey vardı ya bir tane. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak beni sinirlendirdin. Ben seni de keserim. Ah be minik kedi. Çalıya gidiyorsun ya bir de. Ben zaten Rengar'ı bilmiyorum. Bilmiyorum bu arada. <laughs> Ama sen kardeşim benden de bilmiyorsun be. Neyse sıkıntı yok. Ömrüm niye konuşmuyor ya? Ömrümün ömrünü aldım. Bu şakaya artık arkadaşlar. Bir like atarsınız diye düşünüyorum. Şimdi şu farmı alalım. Tekrardan gideceğiz. Yolcu drop pass misali. Ömrüm. Ömrünü aldım. Gülücük. Oğlum adamlar valla tilt olmuyor ya. Video dışında bunu yapsam var ya. Bak herkes konuşur. Ondan sonra videodayım diye insanlar konuşmuyor benimle. Farklı hesaplardan oynuyorum. Hani Şimanik'ini görüp de şey olmasın diye geresinler de istemiyorum ama burada da olunca anlamadım. İnsanlar yine konuşmuyor benimle. Kimse beni sevmiyor arkadaşlar. <laughs> Adamları korkutuyoruz artık ama yapacak bir şey yok. Gel bro. Tamam. Bizi şey yapalım. Madem şeyini kışkırtmamız yetmiyor. Yeterli gelmiyor. Yasuo mesela kışkırtmaya biraz hazır gibi ama burada şey var. Görüş var, o yüzden oradan gitmeyeceğim. Amazing taktik, bak bak bak. Beni görmüyorlar. Beni şu an görmediler herhalde. Oğlum bu eşek var ya, ulti de atmış. Geldik yoktunuz bizlerle, selamın aleyküm arkadaşlar. Geçen ben Trist oynarken Akali vardı ya bir tane sporcu. Onun gibi Akali oynuyorum. Nasıl ama? Fenasal. Vallahi fenasal. Ben eskide gerçekten çok keyif alarak oynuyordum. Şu anda keyif alarak oynuyorum ama videosu gelmiyordu epeydir. Bunun bir nedeni var mı? Yok. Onu da söyleyeyim. Ara ara siz hoşlandıysanız Akali videomuzdan onun da videosu gelir. Haberiniz olsun. Ben yine tilt etmeye çalışacağım bakalım. Belki tilt olurlar. FF versenize. Ama doğru yazalım be. Adamlar vallahi tilt de olmuyor ama Ejder Savaşı'nda kesersek bunları belki de tilt olabilirler arkadaşlar. Shen'in kafasına vuralım ama ulti atmak istemiyorum. Zaten şu an ultimiz yok ama olsa da atmayacağım. Çünkü Ejder Savaşı'nı dağıtmak istiyorsanız Akali ile çok ama çok kasmadıysanız, mesela belli bir seviye var Akali'de. Belki Akali oynadıysanız şu an dediğimi daha iyi anlıyorsunuzdur. Q mesela atınca adam QW'ye güzel hasar bırakabiliyorsunuz ama arkadaşlar yoksa kasmadıysanız, normal bir oyunsa her daim bu olmuyor ama siz ne yapıyorsunuz lan deliler.
Ama bak beni kışkırttın ya. Gerçekten kışkırdım vallahi, bağıracağım çağıracağım şimdi ya. Bağırdım zaten de. <laughs> Oğlum siz hayırdır lan? 4 kişi değil. Oğlum bunlar 4 değildi, 5 kişiydi. 5 kişiydiler. 5 kişi değil. 50 kişi gelin. Gülücük. Birisi Allah aşkına mesaj atsın ya. Ya birisi tilt olsun ya şu adamları kesmemizin hatırına. Vallahi billahi tilt olmayan rakip yapmışlar ya. Ama merak etmeyin arkadaşlar, geliyorum. Draven ne alaka lan? Draven. Aa, nişancıları Draven'mış. Draven gelmemiş. Pardon pardon. Okey, şimdi daha iyi anladık. Bunlar midde kankalar. Mid'e gitsek mi diye düşünüyorum da. Düşünme şimacım. Direkt gidelim de baba. Yetişemeyeceğiz herhalde ama. Mid'e vursak nasıl olur kankalar? Ben de yukarı vurmadan mid'e vurmaya çalışıyorum ama. Bir dakika. Bunlar... Oğlum boğazımda bir gıcık var. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya Rengar. Delirtme lan beni sen de. Rengar'ı mı tilt etmeye çalışsak diyeceğim. <laughs> Boğazımdaki gıcık kötü hissettirdi. Vallahi onu deneyelim bir de. Rengar. Gülücük. Hepsini bir deneyelim artık. Kim tilt olursa onun üzerine oynayacağız. Zaten bugün işi hepsinin üzerine oynayacağım gibi görünüyor arkadaşlar. Kuleye vurmaya çalışalım da birazcık. E atınca işlemiyor herhalde bu olay. Mesela bak 127 vuruyoruz. Q atınca güçleniyor. E atıp da denemeye çalıştım ama olmuyor. Rengar yukarıdan ne yapmaya çalışıyorsa artık. Gel kardeşim, kedi kardeşim. Selamünaleyküm. Oğlum tut lan şunu. Allah Allah. Kedi maması vereceğiz. Adam kaçıyor baba. Neyse. Oğlum bak bunu yazıyorum. <laughs> Bak buna bari yanıt ver ya. Allah Allah. Acaba bunlar Türk değil mi diyeceğim de. Father of the Jungle. Jungle'ın babasını kışkırttım. <laughs> Olduğu kadar kışkırttık vallahi arkadaşlar ama. Adamlarda tık yok ya. Buraya bir işsiz pususu atsak diyeceğim de. Beni gördü mü? Görmüyor, görmemişlerdi ama.
Oğlum birini kesiyorum, diğeri geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ama arkada var ya, Rammus sen adamsın. Bubble'a değdirttik ama. Neyse. Reset time, şu an bir resete gidelim de. Yasuo. Dur versene kanka, yazalım bir de. Yemin ederim adamlar FF ver. FF'e geçtim, FF vermesinler zaten. FF vermek hoş bir davranış değil ama bari iki kelam etsinler ya. Yani sus desinler. <laughs> Yani bir şeyler desinler. Ona bile razıyım ama adamlarda tık yok ya. Sürede alalım da öyle geleceğim aranıza. Bizim takım zaten öldü. En azından 1v9, yani takım kötü oynamıyor ama yine de şu an bayağı 1v5 atıyoruz team fight'larda. O şekilde bir Akali görmüş oluyorsunuz. Tilt edemesek de. Şen, ömrüm, bro. Ömrünü kısalttık vallahi kardeşim de. Gel bakayım. Flash'ini aldık, o da yeterli, arkası var zaten. Hareketlerinden anlıyorsunuz ya. Ultim vesaire yokken çok da zorlamak istemiyorum. Dediğim gibi ultisiz hasar sağlayabilirsiniz ama ulti ile direkt olarak tek atmak varken gerek var mı sizce? Bana sorarsanız yok. Kankalar bunu da alalım, ejdere doğru gideceğiz. Çünkü ilk ejderi adamlara verdik. İkinciyi de vermeyelim. O süre zarfında benim de ultim biraz soğutursak gelecek. Ama bunu ben alayım kanka. Oğlum sen nasıl bir insansın lan? Neyse kötü de oynamıyor ama yine de bence bizim hakkımızda. Ama canı sağ olsun. Ben şu Yasuo'yu kessem nasıl olur başlangıçta? Adam kaçtı gitti, nereye gitti anlamadım ama şuradan bir yerden gitmiş olabilir. Ultim de geldi zaten. Burası 4 kişi. Euzubillahimineşşeytanirracim desek, hepsine girsek hepsini keserim ama doğru fokus atalım. Oğlum tam bir keko gibi oynamadım mı lan? Flash ulti atacaktım. Time kaçtı ya. Olmadı. NT ama. Bravo Shima. Bravo. Sıkıntı yok. Benim istediğim şey gerçekleşmeyince olmadı ya. Bak şimdi moralim bozuldu. Üzüldüm ya. Adamları tilt etmeye çalışırken ben tilt olacağım ya. Vallahi billahi ben tilt olacağım. İşte videolar bu şekilde. Mesela video çekmeye giriyorsunuz. İstediğiniz şekilde video çıkmayınca tekrar gir, tekrar gir, tekrar gir. Bu süre zarfında işte takımın kötü geldiğini düşünün. Ondan dolayı biraz sıkıntılı olsa da yine de arkadaşlar ben bayağı keyif alıyorum.
Video çekmekten. Elemanlar da gelse mesela iki kelam etse çok daha keyif alacağız. En azından Teemo videomuz o şekilde olmuştu. Devam ettirmek istiyordum da. Timo'lara mı özel artık bilmiyorum da bro. Oy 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 oy. Uzun. Işık hızında tek yedin de baba. Sen ne yapıyorsun ömrüm? Ömrüm. Öyle bir şarkı vardı vallahi, onu Google'dan <laughs> aratalım da. Hatta benim Twitch'teki şarkıydı değil mi lan o? Değil mi lan Yasuo? Değil mi lan ömrüm? Arkayı bir sekelim diyeceğim de senin babalının Allah belasını vermesin ya. Oğlum onu yakalayın diyeceğim de ben bir Rabadon'u alıp geleyim arkadaşlar. Bu atmış olduğumuz teki bir boş verin. Bu tek hiçbir şey değil. Şimdi daha hard, böyle ağır bir tek göreceksiniz. O Draven'ı var ya yaşatmayacağım diyeceğim de <laughs> toprağın KDA'sına bakar mısınız? 3-12 oynuyor. İnsan bir şey yazar ya. Vallahi billahi bir şey yazar insan. At yarışına girer gibi giriyorum ben de. Selamın aleykümler olsun inşallah ama Zhonya basamadık. 2'de 2'ye aldık çıktık, hiç önemli değil zaten. Kill'de gözüm yok ya, bunları keselim. Bunları biraz daha keselim. O şekilde bir oyun geçsin. En azından 20 kill challenge misali bir video görün istiyorum. Madem tilt olmuyorlar daha da bir kelam etmeyeceğim. Lanet olsun ya. Vallahi adamlar beni tilt etti ya. Ama şu an bir tane güzel team fight kazandırmak istiyorum. Hedefim o olacak şimdi. Biz onu da yapamayız ha. Adamlar da teslim oldu. Ben ne dedim abi? Bu şekilde değişik bir oyunda, umarım sizler de keyif almışsınızdır. Tilt etme işini biraz daha güzel yapabilseydik. Güzeli geçtim, yapabilseydik daha da keyif alacaktım ama yine de okeyiz. Bu arada tekrar söylüyorum güzel kardeşlerim, bunlar şaka amaçlı, video konsepti amaçlı, sınırımızı aşmadan düzgün bir şekilde tilt etmeye çalışıyoruz ama yeterli olmadı. Adamlarda yıkılmaz bir mental var. Bir de hepsi yabancı, sadece biri mi Türk anlamadım ama yo, ömrüm de Türk ama yanıt vermedi kardeşimiz. Yapmak istediğimizi yapamasak da güzel bir oyundu. Umarım sizler de keyif alabilmişsinizdir diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Diğer videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.